Aşkım, hayatım, uyuyor musun? Nişanlım. Selda'cığım.
Ay, bu da ne? Aa.
<laughs> Benden sana küçük bir hediye.
Ferit, bu ne güzel uyandırma böyle.
Beraber uyanalım. Bak ben sana hediyeler alacağım.
Öyle mi?
Göreceksin diyorum.
Ne haber?
İyiyim, ne olsun. SDDK toplantısına gidiyorum. Akşamüstü dönerim.
Geç saatlere kadar sürer mi?
Yok yok. Gelirim akşama doğru.
Tamam, o zaman biter bitmez buraya gel. Ben seni çok özledim.
Gelirim canım.
Ha, yemek yemeden gel, tamam mı? Birlikte yeriz.
Olur hayatım. Akşama görüşürüz.
Aa, Ferit, Ferit dur. Bak, peşinde gezen kızlara dikkat et. Benim tepemin tasını attırmasınlar.
Tamam hayatım, aşk olsun. Bana güvenmiyor musun?
Bilmiyorum da yine de ben baştan söyleyeyim dedim yani.
Heh.
Dur, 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 dur. İyi işler hayatım.
Ah, bu öpücükten sonra işlerimin kötü gitmesine imkan var mı Selda'cığım? Hadi Allah'a ısmarladık canım.
Aa, gözlerimin haline bak. Hemen bir botoks sihiri yapayım. Ay, bu da çok kötü canım. Yok, ben en iyisi düzelteyim. Hı? Hı? Ha.
Bir sabah da erken uyandığını göreyim, gam yemeyeceğim ha.
Bir yere mi yetişeceğim? İşim gücüm mü var Duman? Niye erken kalkayım?
İyi tamam, bir şey demedim. Tersten kalkmışsın yine.
Ya annem burada mı yoksa gitti mi?
Tabii ki gitmedi. İçim rahat etmeden gitmeyeceğim dedi ya.
Üf.
Mutfakta.
Öf. Günaydın.
Günaydın. İster Deli Ferit olsun, ister Ahmet Mehmet. Kimse öğlene kadar uyuyan kadını gelin diye almaz.
Aman Duman bitirdi, sen başladın anne. Yani.
Eh, aklın yolu bir.
Anne, canım anneciğim. Sen ne yapıyorsun?
Mutfağınıza bir çeki düzen vermeye çalışıyorum. Bahar geldi bak, çiçekler açtı. Niye şuraya 2-3 saksı daha koymuyorsunuz?
Anneciğim isteseydik biz kendimiz koyardık değil mi? Şimdi o çiçekleri sula. Sonra çiçek büyüdü saksıyı değiştir. Zor oluyor.
Bunu yapmak zor mu? Ama ben yapmıyorum. Suluyorum. Toprağını, saksısını değiştiriyorum. Terapi gibi oluyor. Çok iyi geliyor bana.
Anneciğim artık kendi evinde bol bol çiçek yetiştirirsin ha?
Niye? Şimdi burada kalıyorum, burada yetiştireyim dedim.
Hı hı. Hı, tabii anneciğim.
Sen ne yapacaksın bakayım bugün?
Ferit'le buluşacağım.
Buraya mı gelecek?
Buraya davet ettim. Yemeğe davet ettim hatta. Çünkü gündüz çok işi varmış. Ben de akşam yemeğe gel dedim.
Güzel. Ne pişireceksin bakayım?
Ne bileyim hiç düşünmedim. İşte her zaman yaptığım hazır şeylerden bir şeyler yaparım.
Sevdiğin adama. Hayır efendim. Kendin pişireceksin. Birini sevdiğini göstermenin en güzel yolu onun için bir şeylere emek vermektir. Sen bugüne kadar hiç yemek pişirmedin değil mi?
Pişirdim pişirdim tabii de yani. Senin dediğin anlamda değil. Yani sevdiğim bir adama hiç pişirmedim.
Demek ki bugün pişireceksin. Hadi kendine bir kahve falan hazırla. Bakalım neler pişireceğimizi bir kararlaştıralım. Hadi bakayım.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.